Chanequa? Bu şaka olmalı. Bu gerizekalılar sürüsüyle ne işin var? Beklemen gerekmez. Özellikle bedava yemek için canım. Bu gece güzel bir iş var. Parası da çok iyi. Ne diyorsun? Hadi gidelim. Bu kızın nesi var? Oldukça tuhaf davranıyor. Son günlerde onu gerçekten anlayamıyorum. Bence iyi düşün. Fırsatı kaçırma Chanequa.
Bebeklerim. Yemek yemek zorundayım. Onlar için yemek yemeliyim.
Hangi tuşa bastığını gerçekten bilmiyorum ama sevgili müdür yardımcısını apar topar görevden aldılar.
Ben sadece Dedektif Brown'da olanları anlattım ve o ne yaptı bilmiyorum.
Bu sayede burada pek çok şey değişecek. Burası sadece kurallara saygılı bir yer olmakla kalmayacak. Aynı zamanda yöneticilerin de kurallara saygı göstereceği bir yer olacak.
Evet. Görevli Hoyer, Rogelia birinin öldürülmemi emrettiğini söyledi. Müdür yardımcısı olduğunu sanmıştım çünkü onunla yatmayı reddetmiştim ve beni cezalandırdığını. Ama Rogelia işi hala bitirmek istiyor mu emin değilim.
Öyleyse ondan uzak dur ve yalnız kalmamaya bak, tamam mı? Bir yere gitmen gerektiğinde mesela duşa bir gardiyan da sana eşlik etsin. Bu arada gerekli talimatları ben vereceğim. Tüm gizlenmiş silahların bulunmasını sağlayacağım. Ama ana, bazen bir şeyler olur ve buna engel olamazsın canım.
Sorun değil. Üstesinden gelirim. Umarım sen görevdeyken her şey daha iyi olur.
Bir şeyden daha söz edecektim. Bir süre önce Dedektif Brown beni ofisinden aradı ve orada olmadığımdan bana bir sesli mesaj bıraktı Analia. Ve Analia'ya söyle problemden uzak dursun dedi. Yoksa maksimum güvenliğin bulunduğu bir başka hapishaneye gönderilirmişsin. Umarım bunu anlıyorsundur. Yani Dedektif Brown'un ne demek istediğini.
Hı hı. Evet, evet biliyorum. Hah. Onlarla çalışmam için ısrar ediyor. Ve Ricky Montana'ya dönmem için.
Kardeşimi gördün mü?
Onunla birlikteydim.
Peki ne oldu Cristobal? Ne söyledi?
Bak Camila, bunu burada konuşmayalım. Seni evine bırakayım mı?
Hayır, beni Miguel bırakacak. Kardeşimin ne zaman özgür olacağını söyler misin?
Bu tamamen ona bağlı. Pek çok konuda konuştuk ve ona bir teklifte bulundum. Özgürlüğü de bu teklifi kabul etmesine bağlı. Başka bir şey?
Hayır. Ama kardeşimle ilgili gerçeği söylediğin için sağ ol. Yemin ederim benim hayatımı değiştirecek Cristobal.
Hiç sanmıyorum. Çünkü hala evleneceksin.
Evliliği kastetmemiştim.
Bu çok kötü. Çünkü hayatının bu kısmı canım asla değişmeyecek. Kardeşinle ilgili gerçeği söylediğimde bana verdiğin o öpücüğü de iade etmek isterdim. Ama olmayacak. Yapamam. Çünkü evli kadınlara saygısı olan biriyim.
Hah. Evet saygıdeğer Doktor Armando Rivera. Ne güzel sürpriz. Huzur içinde mi geldin buraya?
Bunu birazdan göreceğiz. Isabel Martinez adındaki bir avukat hakkında ne biliyorsun?
Hah. Isabel Martinez. Isabel Martinez. Hiç yabancı gelmedi. Aa, buldum. Beni Analia ve ailesine karşı zor kullanmamam konusunda bir anlaşma yapmaya zorlayan şu avukat.
Onun üzerinde güç kullandığına inanmam için nedenlerim var.
Güç mü kullanmışım? Hayır. Sen Çino.
Bu bir şaka değil. Ben çok ciddiyim. Adam kaçırma meselesi. Bir adam kaçırma olayının kurbanı olduğumu sana hatırlatmama gerek olduğunu sanmam. Ve senin adına çalışan o budalalar tarafından dövüldüğümü. Eğer Isabel'in başına bir şey gelirse seni öldürürüm Ricardo.
<laughs> Sen fazla cesur bir ihtiyar değil misin? Hayatım boyunca beni tehdit edip de yaşama imkanı bulan bir tek insan bile olmadı. Şimdi defol buradan.
Senden korkmuyorum. Senin için üzülüyorum. Sanırım senden kurtulmak insanlık için büyük bir iyilik olacak Ricardo. Eğer Isabel'e kötü bir şey olursa hepimizin içinde birer şeytan olduğunu öğreneceksin.
Bırak onu Çino. O adam için çok özel bir ölüm tasarladım. İnan bana Çino, çok az kaldı.
Dedektif, gelip bunu görün.
Sen benimle gel.
Bu kapıyı üstü bunlarla kaplı şekilde bulduk ve...
Siz burada bekleyin. Gidelim Mandela. Çabuk ol, çabuk hemen gidelim. Burada oksijen yok. Onu çabuk buradan çıkarmamız gerekiyor. Bana bir ambulans gönderin.
Miguel, Vicky'ye söylediğimi sana da söylüyorum. Sara'yı artık soruşturma. Hayır, bunu şahsen konuşalım. Evet, anlıyorum. Sadece bir saniye, polis arıyor. Sonra konuşuruz. Alo? Evet, benim. Isabel'den haber mi var? Onu buldular mı? Nerede? Durumu nasıl?
Alo, evet Daniel. Ne var? Nerede? Aman tanrım, bu olamaz. Hemen geliyorum. Biliyordum. Bunun kötü biteceğini biliyordum.
Evet Isabel. Sanırım Mariana'nın ruhu sana hak ettiğin cezayı verdi. Çünkü şirketimizdeki işini garantiye almak için onun ölümünden faydalandın. Hepsinden öte onun katilini savundun.
Ama bu üniversite yolu değil Miguel. Beni nereye götürüyorsun?
Nikahımızla ilgili kağıtları almaya gidiyoruz Camila.
<laughs> Neden bana daha önce söylemedin? Yoksa yeniden düşüneceğimden mi korktun?
Hayır Camila, fikrini değiştireceğinden korkmadım. Sadece sürpriz olsun istedim. Hepsi bu işte. Hepsi bu kadar.
<laughs> Ve oldu da. Peki söyler misin ne zaman evleniyoruz?
İşte bu sürpriz. Hemen şimdi.
İşte. Miguel'e sadaka değil, yardım istediğimi söyleyin.
Bunu ona senin vermen daha iyi. Sizin işinize karışmak istemiyor.
İşimize karışmanıza gerek yok. Sadece oğlunuz Miguel'e bu parayı verin ve mesajımı iletin. Bir çözüm bulacağımı söyleyin. Onurum olduğunu. Ben bir kadınım. Sokakta bulduğu bir çöp parçası değil.
Peki bu kız hamile olabilir mi? Belki de oğlumdan bir çocuk bekliyordur.
Ana.
Evet efendim.
Dedektif Brown yeniden aradı. Seninle konuşmamı istedi. Isabel Martinez'le ilgili.
Evet, kendisi benim avukatım ve dün kaçırılmıştı. Onu buldular mı? Onunla ilgili ne biliyorsunuz?
Evet, onu buldular. Ama sanırım haberleri iyi değil. Gerçekten üzgün.
Ne oldu? Isabel'e ne oldu?